Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün Minecraft videosu çekiyoruz. O zamandır hep Minecraft, Minecraft, Minecraft videosu çekeceğim diyorum ama hiç çekmiyordum. Bakın şimdi Minecraft'a girdim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar beta'da oynayalım. Arkadaşlar ben bu Minecraft'ta e, para vermeden yükledim. Yani şey, kuzenim sayesinde Zeynep, teşekkürler buradan, bana Minecraft yüklediği için ee, şey bir on dokuz yükleyebildik sadece. Diğer sürümler olmadı. O yüzden bir on dokuzda oynayacağız. Hemen oluşturalım. Arkadaşlar ee, arkadaşlar kızlar şu erkekler şu hareketi yapamıyorum, yapamıyormuş ama ben yapıyorum. Bakın şimdi. Yapabiliyorum. Yani neden ya hani hani herkes kızlar diyor ya, yok erkekler de yapabiliyor. Yalan. Arkadaşlar ağaç kazalım. Bu ağaç çok güzel bir ağaç. Allah, odun koyduk yanlışlıkla, neyse. Arkadaşlar arkadan kuş sesi geliyorsa özür dilerim. Bizim kekolar var. Orada. Crafting table'ın tahta kazma, hemen aşağı doğru inelim. Kaz, kaz, kazalım. Arkadaşlar benim eskiden Göktürk Aslan Panter diye bir kanalım vardı. Onu maalesef aldılar elimden, çalındı. Ben o yüzden böyle yeni bir kanal açtım. Lütfen Göktürk Aslan Panter de beni destekliyordunuz. Bu kanalda da destekleyin. Ben size güveniyorum. Arkadaşlar en yakın zamanda böyle bir bin abone olursak, yüz abone olursak böyle çok güzel olur arkadaşlar. Çok güzel içerikler çekerim. Crafting table'ımız burada. Arkadaşlar size buradan bir kanal vereyim. Mizo Mikoro ve Ali Boran Efendi kanalına da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar köy, keşke bir köy bulsak değil mi ya? Allah. Tamam. Doğduğumuz yerde çok iyi değil ki.
Abi bu ne ya? Bari bir yıkık portal olsun. Hayatımda gördüğüm en iğrenç serverlardan biri galiba. Tavuk. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Arkadaşlar ev, ev yapmayı düşünüyorum ama onu da güzel bir yere kurmayı düşünüyorum. Yani buralara kurar mıyım hiç bilmiyorum. Ama zorunda kalırsam kuracağım. Bunlar niye yukarıda? Bunların aşağıda olması gerekiyor. Yok, ben Java versiyonuyla karıştırdım herhalde. Abi neden hep Ladin biyomu var burada ya? Hep Ladin var. Güzel bir biyom yok. Sadece Ladin olması şaka mı ya? Ha, kurt arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tanesine vurduğum zaman bak şimdi topluca geliyorlar, kaç. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Anam anam çok kızdılar. Kaç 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 kaç. Tamam. Atlattık. Arkadaşlar galiba mecburen e, Çekola bir durun, video çekiyorum ya. Arka Çekola arkadaşlar galiba evi buraya kuracağız. Çünkü yani en uygun şu an burada gözüküyor yani. Başka bir yer bulamadım. Tamam, ağaç kazma speedrun'ı. Dırınanan. Dırınanan, dın dın dırırırın. Dırırırın, dın dın dırırırın. Nasıl yapıyorlar ya? Dırırırın. Kazalım, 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 kazalım. Bir tane yiyelim. Odun, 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 hop.
Tamam arkadaşlar, bu kadar odun bize yeter. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Ama şu ağaçları biraz benim götürmem lazım. Bana zorluk çıkartır. bir, iki, üç, dört, beş. Allah. Arkadaşlar büyük bir ev yapmayı düşünmüyorum. Yani normal bir tane ev olsa yeter. Şu anlık. Başımızı sokacağımız bir yer olsun. Ha, güzel oldu. En azından bir andırıyor yani ev olduğunu. Kulübe gibi bir yer işte. Arkadaşlar evimiz bitiyor. Az kaldı. Şunları şu an, şu anlık blok olarak kullanmak zorundayım. Tamam. Evim şimdilik bitti. En azından başımızı sokacağımız bir yer oldu. O da bizim için yeter. Açalım. Yani fena değil en azından. Tamam. Başımızı sokacağımız bir yer olduğu için mutluyum. Şuraya crafting table masamızı koyalım. Bir tanecik fırın yapalım. Biraz bizim çok az bir odun kazmamız lazım. Arkadaşlar çok az bir hile yapsam olur mu? Çok azıcık. Minik bir hile. Çok az bir hile yapacağım. Yani kusura bakmayın çünkü başka, yani oradan başka bulamayız. Küçük bir hile.
Arkadaşlar küçük bir hile demiştim yani. Alt tarafı bir yatak aldım. Tamam. Arkadaşlar hiçbir şey yok şu an. Güzel şekilde. Çekolar susar mısınız? Burada video çekiyorum. Arkadaşlar odunları ben bir alayım iki dakika. Odun, aa odun kalmamış. Neyse biraz daha odun kazalım. Şu sesten nefret ediyorum ya. Kısalım biraz. Arkadaşlar sizce aşırı sinir bozucu değil mi? Hop kapı yapalım. Allah yanlış yere koydum. Hoppala. Tamam. Evimiz hazır. Şimdi buraya meşaleler koyalım. Tamam bitti. Yani en azından başımı sokacağımız bir yer oldu. Şimdi akşam oluyor. Yatalım. Evet, biraz akşam olmasını bekleyeyim. Şimdi arkadaşlar aklıma burada çok güzel bir planlar var. Mesela şu karşıya bayağı bir odun kazmamız lazım ama şu karşıya mükemmel derecede bir köprü. Yani düşünsenize mükemmel olur. Saat sabah yapayım. Arkadaşlar bu boğu öldüreyim. Tamam. Öldürdüm. Arkadaşlar yemek de gerekiyor. O yüzden ben çiftlik yapacağım. Hemen şu çubukları koyalım. Arkadaşlar benim oyun donuyor arada sırada. Hop. Üç taneye üç tane şey. Üç tane tavuk, üç tane odun. Neyse. Arkadaşlar bol bol odun kazacağız ve oraya kocaman bir köprü yapacağız. Aşırı güzel olur. Anne bakıyor. Neye bakıyorsun ki? Tamam.
Evet. Dünkü bir tost yapsana lütfen. Dünkü gibi tost yap. Lütfen. Ne yapacaksın? Tamam. Arkadaşlar canını çektirdiysem kusura bakmayın. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Sana demiyorum anne. İzleyicilere diyorum. Oo. Arkadaşlar bence biraz daha kazalım sonra yeter yani bu kadar fazla odun. Ah kırıldı. Neyse bunları da artık elimizle kazalım. Taşlar. Uuu elli bir tane odun süper. Oh mis gibi. Arkadaşlar açlığımız bitmek üzere. Hemen yaptığım tavukları ver bana. Nam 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 nam. Arkadaşlar bence fazla harcamayalım. Zaten şimdi kaynağımız az. Arkadaşlar bir tane çapa yapalım diyorum. Çapa. Bunu burada büyüteyim. Şimdilik. Ben o sırada köprü yapmaya başlayayım arkadaşlar. Tam şuradan bir köprü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Allah yanlış oldu. Kıralım. Hop, hop. Tam böyle karşıya kadar bir tane köprü yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sana gıcık oldum ya. Heh, ya. Şuraya geç. Heh, orada kal. Hop. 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 Arkadaşlar ya Çeko ne oluyor ya? Video çekiyorum bir susmadınız. Neyse. Arkadaşlar gün geçtikçe burayı daha iyi şey yapmayı düşünüyorum. Bitti. Arkadaşlar diğer tarafa da çekelim köprü.
Ya bu köprünün daha temeli. Bu bitti, bunu koyalım. Oldu. Şimdi tek sıkıntı bu içleri kapamak. Arkadaşlar şu an köprümüz bitmiş sayılır aslında ama ben biraz buna dekorasyon da eklemek istiyorum. O yüzden şu bitince biraz da dekorasyon ekleyeceğim. Çekuş. Ah. Oluş. Arkadaşlar böyle şu an köprü bitti ama ben buna işte biraz çitler de ekleyeceğim falan. Biraz şeyler yapacağım. Onun için biraz çabuk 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 çabuk. Tamam. on iki tane çit mi? Bu çok az. Neyse bari bunlardan taşım da bitmiş. Hemen bir tane taş kazalım. üç tane. Anne video çekiyorum. Arkadaşlar annem şarkı söylüyor, kusura bakmayın. Arkadaşlar e, şu an e, bir tane köprü yapıyoruz. Ya anne, video çekiyorum. Ben bunu yayınlayacağım, haberin olsun. Arkadaşlar e, taş kazdık şimdi.
Arkadaşlar şarkı bu arada, aldırmayın. Çok çok kusura bakmayın. Arkadaşlar odun kazalım kazalım. Ha, çevirip arkadaşlar köprüyü tamamlayacağız. Yes. Hop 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 hop. Kazalım odunumuzu. Arkadaşlar kazı kazalım odunumuzu. Kazıyoruz. Hop, tamam, bayağı odunumuz oldu. Şimdi git. Beni evcilleştirmedin. Dört tane köpek vardı, onların da soyunu tükettim. Arkadaşlar şimdi bol bol çit. Tamam, bir tek çit oldu. Ben bunu döşeyeceğim. Ya şunu alayım ben. Bir tanesi bile olmazsa yapamayız. Arkadaşlar şu ağacı bayıldım orada durması falan. Ben bu, ben burada ileride çok güzel şeyler yaparım. Aa, arkadaşlar az bir çit kaldı. Yani şu an köprümüz bitti. Aşırı güzel oldu. Arkadaşlar karşı karşıya mı geçeceğiz? Hiç bu denizden uğraşmayacağız. Direkt köprüden koş koş koş. Arkadaşlar biraz da odun kazalım. Akşam oluyor arkadaşlar, hemen yatalım. Allah, yanlışlıkla kırdım, dur. Arkadaşlar zombiler gelmesin. Ama bu köprüyü aşırı güzel, o yüzden biraz böyle aydınlatmak istiyorum. Bir tanecik buraya. Bir tanecik buraya. Bir tanecik de buraya. Aşırı güzel oldu.
Arkadaşlar odunlarımızı yapalım. Cheat. Tamam. Hop hop. Hop hop hop. Hop. Şuraya da koyalım ve bitti arkadaşlar. Uuu. Arkadaşlar kanalıma abone kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.